Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, yaklaşık bir, bir buçuk aydır video atamıyordum. Bu da yoğun bir çalışma temposundan dolayı. Hani bu aralar yoğun çalışıyorum. Ondan dolayı fazla vakit bulamıyorum. Hani kendime bile vakit bulamıyorum. Kaldı ki video atayım. Şimdi e, ama bugün bir vakit bulabildim. Hafta sonu. Dedim ki erken kalktım bir de. <laughs> Normalde erken kalkmam. Bugün uyandım. O yüzden bir video atayım dedim. Şimdi arkadaşlar, bugünkü konumuz, size söylemiştim. Exception konusunu ciddiye alacağımız bir konu. Çünkü yedi yirmi dört kullanacağımız bir konu. Her projede fix exception kullanacağız arkadaşlar. Çünkü hatalar alacaksınız. Bu hataları yakalamaya, yakalamayı öğrenmeniz gerekiyor. Hata aldığınızda ne yapacaksınız? Bunları bilmek gerekiyor. O yüzden bugünkü konumuz throw tire throws anahtar kelimeleri arkadaşlar. Şimdi bu anahtar kelimeleri nedir? Hani ne için kullanılır? Tabi bunları da bilmeniz gerekiyor. Şimdi throw ne işe yarıyor? <clears throat> Arkadaşlar, şimdi bu iki anahtar kelime aynı değil. Öncelikle bundan bahsedelim. Throw dediğimiz anahtar kelime hata fırlatır. Throws dediğimiz ise hangi hataların fırlatılabileceğini bildirdiğimiz bir anahtar kelimemizdir. Şimdi bunu <clears throat> bir örnek vererek anlatmak gerekirse, bu videoyu da çok uzun tutmayacağım zaten çünkü kafanız karışır yeni bir anahtar kelime öğrendiğiniz için. Şimdi bir student class'ı açıyorum arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bir öğrenci class'ımızı oluşturduk. Ben burada e, diyorum ki bunun içerisine public diyorum, student tipinde find adında bir metot sun sen diyorum. Bakın, e, metodun tipini direkt class olarak verdik arkadaşlar. Çünkü neden? Öğrenci arayacağız biz bu class'ın içerisinde. Yani metodumuz arama işlemi yapacak. Ama neye göre arama işlemi yapacak arkadaşlar? Diyorum ki sana dışarıdan bir I D gelecek. Sen bu I D'ye göre bir arama işlemi yapacak bir metotsun diyorum. Şimdi öncelikle şöyle bir kalsın şu. Null dönsün şu anlık. Hata vermesin zırt pırt. Biz de işlemimizi yapalım. Şimdi diyorum ki eğer I D nokta equals bir iki üçe eşitse veya bir iki üç dört beş diyelim, fark etmez. dört diyelim, hiç fark etmez. Şimdi I D bir iki üç dörde eşitse sen diyorum içeriye gir, return, şu an bunu silebiliriz. <coughs> Return new student, yani yeni bir öğrenci oluşturabilirsin diyorum. Ha, eşit değilse, bir de eşit değilse durumunu almamız gerekiyor. Bu zamanda ne yap diyorum biliyor musun? Throw diyorum, new <clears throat> ne diyelim?
Ee, exception olarak verelim direkt. Şimdilik şöyle başlayalım. Şimdi bir hata veriyor. Ne hata veriyor? Onu hemen şey yapalım. Şöyle diyelim, öğrenci bulunamadı diye biz burada hatamızı fırlattık. Ama bakın bize bir hata veriyor. Niye biliyor musunuz? Diyor ki eğer sen diyor bir metotta throw anahtar kelimesini kullanacaksan buraya diyor throws olarak bunu belirtmen gerekiyor. Yani diyor ki şuraya sen throws exception yazarsan ben bu hatayı orada, ortadan kaldırırım. Bu metotta bunu kullanmana izin veririm diyor. Şimdi neden bu böyle oldu bakın siliyorum tekrardan. Hatanın üzerine gittim. Gelin birlikte okuyalım. Bakın ne diyor? <clears throat> Ya diyor try catch'e al bunu. Ki biz zaten try catch ile hata yakalamayı, hata fırlatmayı öğrettik. Ee, o yüzden bu konu artık geride kaldı. Şu an biz kendi özel exception sınıflarımızı yazmayı öğreniyoruz. Artık bu iş geçti. Bu iş kolayı. Yani bu try catch ile hata fırlatma işin kolayı. Bu sizi e, sadece o an kurtarır. Ama bu anlatacaklarım her zaman kurtaracak şeyler. Bakın ne diyor? Ekle diyor. Hata metoduna imzasını ekle diyor. Yani metoda hata imzası ekle diyor. Ben ne demiştim? Birisi hata fırlatır. Yani throw hata fırlatmaya yarıyor. Bakın ben burada yeni bir exception fırlattım. Ama ne demiştik? Throws ise hangi hatanın fırlatılacağını bildiririz diyorduk. Yani ben diyorum ki sana herhangi bir exception gelebilir. Sen bunu fırlatacaksın diyorum. Burada throws olarak da bunu belirttim. Ama tabii ki de örneğimiz bu kadar basic kalmayacak demiştik. Şimdi ben buraya kendi exception sınıfımı yazacağım. Student exception dedim. Tamam mı? Extend ne diyoruz? Runtime exception da diyebilirsiniz buraya. Direkt exception da diyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Zaten hepsinin babası olarak tanıdığımız exception sınıfıdır. Yani tüm exception'lar bu exception'ın altından türer. Hepsi bunu miras alır arkadaşlar. Yani siz burada exception'ı miras aldığınız zaman tüm exception'ları yakalayabilirsiniz. Bunun bilgisini de verelim. Şimdi diyorum ki public student exception tipinde bir metot olacak. Bu metot bir mesaj. Yani sana bir mesaj gelecek. Sen de bu mesajı al. Tamam mı? Runtime, ya pardon runtime demişim. Ee, sen de bu mesajı al. Exception'a bildir. Yani aslında burada yaptığımız işlem bu arkadaşlar. Şimdi tekrardan gösterelim. Ben burada student exception tipinde bir e, metot yazdım. Tamam mı? Public veri tipine sahip. Dedim ki sana parametreden bir mesaj gelecek. Bakın birazdan parametresine buradaki mesajı göndereceğiz. O yüzden parametreden bir mesaj gelecek dedim. Ve dedim ki süper anahtar kelimesi ne yapıyordu arkadaşlar?
Diğer, yani extend aldığımız sınıfın constructor'ına gidip bu mesajı gönderiyordu. Şimdi gelin exception'ın içerisine girelim. Bakın, exception'ın içerisinde arkadaşlar bir ton şey var. Bakın burada ne diyor? Public exception, string message ve super mesaj. Gördüğünüz gibi. Yani ben aslında buradaki işlemi kendime uyarladım arkadaşlar. Zaten bu Java'nın kodlayıcısının yazdığı bir şey. Hani ben burada ekstradan bir şey yazmadım. Sadece bu hatayı aldım. Ben burada bir mesaj gönderdim bu hatayla ve dedim ki sen bu mesajı al, exception'a gönder. Exception nereye gitti? Geldi buraya. Yani yaptığımız işlem tamamen bu arkadaşlar. Şimdi ben student'a tekrardan geri döndüm. Şimdi burada dedim ki artık throw new exception değil de ben burada diyorum ki throw new student exception fırlatacağım ben sana. Bakın artık ne yaptık biz burada? Parametresine biz burada bir hata göndermiş olduk arkadaşlar. Zaten buranın üzerine geldiğimiz zaman nereye gittiğini de gösteriyor. Bakın, public student exception string message. Yani burada gözüküyor zaten direkt. Öğrenci bulunamadı hatasını verdik. Şimdi bu metodun tekrardan işlevini anlatıyorum kısaca. Student tipinde bir metot oluşturduk. Ara adında da bir metodumuz. Bu metodun ismi find, yani ara. Dedik ki I D'ye göre arama işlemi yapacak bir metottu bu. String olan I D'lere. Dedim ki eğer I D bir iki üç dörde eşitse sen yeni bir öğrenci oluşturabilirsin. Ama I D bir iki üç dörde eşit değilse öğrenci bulunamadı hatası gönder. Yani bu hatayı fırlat dedim. Throws'u da buraya ekleme sebebimiz neydi? Hangi hatanın fırlatılacağını biz burada bildiriyorduk. Bakın buraya virgül koyup student exception da yazabilirsiniz. Veya direkt bunu silip, tamam mı? Buradan student exception gelecek de diyebilirsiniz. Çünkü neden? Benim buradaki hata tipim student exception. Ama ne demiştik? Exception hepsinin atası olduğu için, hatta bunu da şöyle kanıtlayabiliriz. Şuradan da student exception dedim. Bakın student exception'ı hiç okumuyor bile. Niye? Çünkü zaten <clears throat> student exception da gidiyor. Exception sınıfına bildiriyor bu hatayı. Bundan dolayı önce burayı görüyor. Ama bizim örneğimizin daha tutarlı olması için ve sizin de sürekli böyle exception exception yazmamanız için biz burada student exception tipinde bir hata fırlattık. Ve bunu da bu hatayı alacağımızı burada throws ile bildirdik. Şimdi gelelim main sınıfımıza arkadaşlar. <clears throat> Şimdi main sınıfımızda biz ne yapacağız? Bunları tabii ki bilmeniz gerekiyor. Şimdi ben burada diyorum ki student'tan bir student oluşturacağım. Eşittir new student dedim. Tamam mı? Ben burada diyorum ki student nokta find, yani içerisinde bir ara diyorum. Çift tırnağımı koydum.
Burada yirmi üç diye bir şey gönderdim. Bakın bana ne diyor? Hata veriyor. Çünkü neden? Burada arkadaşlar bak gördünüz mü? Direkt throws bu hatayı bildirdi bize. Bakın ne diyor? Bir related problem. Yani buraya geldim. Üzerine girdim. Bakın bana diyor ki ya diyor metodun, yani static void main metodunun, main class'ındaki bu main metodunun yanına sen student exception fırlatılabileceğini yaz ya da ben burada hata veririm diyor veya ikinci bir alternatifim var, böyle try catch içerisine al diyor. Zaten biz try catch içerisine almayı öğrendik ve kodda çok try catch kullanmak arkadaşlar kodu şişirir ve belleği doldurur. Bu yüzden olabildiğinizce try catch kullanmamaya çalışın. O yüzden ben buraya geldim. Diyorum ki throws student exception. Yani sana bir student exception gelebilir. Sen keyfine bak. Sen yine de bu metodu çalıştır diyorum. Yani bir hata vermeden bu metodu runtime'da çalıştır diyorum. Bakın az önce biz ne hatası aldık? Compile time hatası aldık. Yani daha derleme zamanı hatası aldık. Hani söylemiştim ya size arkadaşlar, compile time hatasını da daha sonra anlatacağım diye. Ve neden anlatmadın diyenler olmuştu. İşte compile time hataları da bunlardır arkadaşlar. Yani daha derleme, Java derleme yapmadan hata verir. Derleme zamanı hataları. Şimdi geldim. Bakın şu an ne oldu hata? Runtime'a döndü. Bakın bana diyor ki exception in thread main. Yani main sınıfından bir exception fırlatıldı. İsmi student exception. Öğrenci bulunamadı hatası var burada diyor. Çünkü neden? bir iki üç dört değilse o öğrenci bulunamaz. Biz bir iki üç dörde göre arama yapmıştık. Ama bir iki üç dört dersem burada arkadaşlar ne olur? Bakın hiçbir şey çalışmaz. Yani tertemiz bir yeni bir öğrenci oluşmuş olur. Hatta şuraya şöyle diyelim. Öğrenci bulundu nokta nokta deyip sonrasında yeni bir öğrenci oluşturabiliriz. Daha güzel olur. Bakın burada öğrenci bulundu dedi. Artık bir iki üç dört I D'sine sahip bir öğrenci de oluşturduk. <clears throat> Ama tekrar yazıyorum. Mesela buraya elli sekiz yazarsam yine bir hatamızı alırız. Ama burada aldığımız hatayı artık kendimiz görebiliyoruz ve ne hatası aldığımızı bilebiliyoruz. İşte arkadaşlar o yüzden throw, throws ve kendi exception sınıflarınızı yazmanız bu yüzden önemlidir. Exception konusunu bu yani Java kısmında burada bitiriyorum. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım siz de anlayabilmişsinizdir. Çünkü bu önemli bir konu. Ha, anlayamayan olursa da arkadaşlar tekrar etmesi gerekiyor. Girin, ben burada student örneği yaptıysam siz gidin araç kiralama örneği yapın. Mesela kiralanan aracın işte fiyatı, balans yazın mesela. Fiyatı işte atıyorum Bu, bu fiyata eşitse araç bulundu, değilse araç bulunamadı. Yani böyle örneklerle kendiniz türetin arkadaşlar. Sadece bir örneğe bağlı kalmayın. Yazılım böyle öğrenilir. Hani sadece birisinin yaptığı örneklerle öğrenilmez. Ben size burada bir örnek veririm. Siz bunu türeterek kendi örneğinize çevirirsiniz. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar, Java'da exception konumuzu burada noktalıyoruz. Spring Boot'a girene kadar da exception konusunu anlatmayacağım. Yani tabii ki videolarda projeler yapacağız. Java, Java'da hala devam ediyor serimiz. Videolarda projeler yapacağız. Oralarda exception'ları kullanacağız. Ama hani tutup da ben işte bunu burada şu yüzden yazdım, bu kadar detaylı anlatmayacağım. Diyeceğim ki örnek veriyorum. Burada bir car exception yazalım. Hemen gireceğim, metodumu oluşturacağım. Burada tutacağım bir car sınıfında bu metotla hatayı yakalayacağız. Throw'la fırlatıp throws'la bildireceğiz. Daha sonrasında main'de kullanacağız. Ama öyle detaylı detaylı anlatım beklemeyin artık. Çünkü iki tane detaylı bir exception konusunu anlattım. Exception konusunu burada noktaladık. Kendinize iyi bakın. Umarım e, yararlı olmuştur size. Videoyu beğendiyseniz like, yorum atabilirsiniz. Benim de belki video çekme isteğim yerine gelir. Çünkü bir buçuk aydır inanın hani zaten çok yoğunum. Bir de üşeniyordum. Artık dedim ki atmanın zamanı geldi. Kendinize dikkat edin. İyi çalışmalar arkadaşlar.